Merhabalar sevgili dostlar. Ben Caner Saltık. Kripto paralarda bot çalıştırmak özelinde içerikler üreten ve bu konuda uzmanlaşmaya çalışan YouTube Türkiye'nin ilk ve tek kanalındasınız. Kripto Bot and Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. on bir Aralık iki bin yirmi üç tarihindeyiz. sekiz Aralık'ta bin aboneyi geçmemizin şerefine tam bir hafta sürecek O K X Borsa Botları eğitim kampımızı başlattığımı söylemiştim. Her gün bir video yayınlanacağını söylemiştim. Bu serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de vadeli işlemler grid botu kuracağız hep beraber. Kısa vadeli bir bot olacak, bir günlük bir bot olacak. Böyle al sattan alım satım botlarına gidelim. Parite tercihi yaparken arkadaşlar buradan kopya çekebilirsiniz. Ben çekiyorum açıkçası. Buradan çalışma süresi mesela sıfır bir gün olan, hali hazırda işlemekte olan botları görebilirsiniz. Biz vadeli işlemler grid botu kuracağımız için buradan bir de vadeli işlemler grid'e basalım. Tabii burada çok sayfa var. Her birini tek tek incelemek pek mümkün değil. Ben Big Time paritesini merak ediyorum. Big Time'a bakacağım. Diğer kullanıcılar Big Time'da neler yapıyorlar gibilerinden. Bakın gördüğünüz gibi kısa pozisyonlar mevcut. Tabii ki uzun açanlar da var, nötr açanlar var. Ben kısa pozisyonu açmak istiyorum. Şöyle yukarıya doğru çıkalım gene. Buradan vadeli işlemler grid'i seçelim. Paritemiz yukarıdan Big Time U S D T sürekli swap şeklinde kısa pozisyona tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar TradingView ekranına doğru bir gidelim. Önce bir gözümle bakıyorum. Yani ilk başta en alt gridimi ve en üst gridimi belirlemem gerekiyor. Ve kısa vadeli bir bot olacak bu. Yani bugün çalıştırmaya başlayacağız. Yarınki eğitim videomuzda sonlandıracağız. Tabii ki güzel gidiyorsa aktif bir şekilde durmaya devam da edebilir. Ama buradaki amaç bir günlük vadede kısa pozisyonda bir bot kurarken nelere dikkat ettiğimi sizlere göstermek. Uzun vadede kurarken de aynı taktikleri gene yapmak mümkün. Parite tabii ki bir saatlikte seçili. Maksimum bir saatliğe bakmak mantıklı olacaktır. Bir saatten daha küçük periyoda doğru gideceğiz. Şöyle önce pivot noktaları indikatörümüze bakalım. Big Time'ın fiyatının haftalık pivot değerine yakınsadığını görüyoruz. Alfa Trend'de de şu an bir buy sinyali vermiş ama burada aslında fiyat konsolide olmuş. Yanıltıcı sinyaller gelmiş. Buy, sell, buy şeklinde. Bu sabahki düşüş mumu. Küçük periyotlara doğru gidelim. T üç indikatörünü de bir koyalım bakalım. Tilson T üç hareketli ortalaması. Yani şu an yön tayin etmeye çalışıyorum bir taraftan da.
Tilson T üçte sat sinyali vermiş. Fiyat şu an Tilson T üçün altında konumlanıyor. Yani short yönlü yapmaya ikna oldum diyebilirim. Şimdi grid seviyeleri olarak da şöyle aşağı şu seviyeleri sıfır elli üç diyelim aşağıda. Bakın şöyle şuralar. Yukarıda da sıfır yetmiş üç diyelim. Şuradan kaynaklı. Şöyle çizeyim hatta daha güzel görünsün. sıfır yetmiş üç diyelim. sıfır elli üç diyelim. Bu aralıkta short yönlü bir bot kuracağız. Fiyatımız şu an şurada. Botumuzun satış pozisyonu da bu şekilde olacak. Şimdi borsa ekranına tekrardan yönelebiliriz. Alt limit olarak sıfır elli üç demiştik. Üst limit olarak sıfır yetmiş üç demiştik. Geometriyi seçeceğim arkadaşlar. yirmi grid diyelim bakalım. En az kırk dolarla bu bot çalışır diyor bize. Eğitim kampımızın başında demiştik ki yüz dolar gibi, yüz elli dolar gibi küçük sermayelerle denemeler yapacağız. Çünkü izleyicilerimizden en çok bu yönde mailler geldiğini belirtmiştim. Şimdi buraya yüz yazalım dolayısıyla. beş x'te kaldıraç uygulayalım. Platforma alışmadan arkadaşlar maksimum beş x'in üzerine geçmiyoruz. Ben de açık söyleyeyim genellikle on x, yirmi x yapıyorum. Ama yirmi x'in üzerine çıkmışlığım daha yoktur. Gerek de yok yani. Şimdi bir bot Excel'imize gidelim arkadaşlar. Biliyorsunuz bot Excel diye bir aracımız var. Değerlerimizi yerleştirelim. Alt gridimiz ve üst gridimiz arasındaki fark sıfır nokta ikiymiş. Eğer yirmi grid atarsak sıfır nokta sıfır bir oynaklıkta bir grid alacağız anlamına geliyor bu. Yani sıfır nokta sıfır bir. Yani şurası altmış beş değil altmış altı olduğunda ya da altmış dört olduğunda bir grid'e denk geliyor. Yani çok fazla grid alacağız demektir bu. Gene buradan A T R indikatörü şu an saatlikte mesela sıfır nokta sıfır üçte. Yani bizim oynaklığımızın bu rakamdan düşük olması gerekiyor. Bayağı da düşük. Bayağı fazla grid alacağız anlamına geliyor bu. Şimdi aşağıya doğru inelim. Oluşturulduktan sonra pozisyon aç seçeneğini kaldırdığımız videoyu başka bir videoda, yani bu eğitim kampında başka bir videoda inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu seçili kalsın. Kar paylaşım oranı sizde görünmüyor. Ben lider bot trader olduğum için bende görünüyor. Başlangıç koşulunu seçeceğim arkadaşlar. Mümkün mertebe en iyi yerden işleme girmek istiyorum. R S I tetikleme diyeceğim. üç dakikalık diyeceğim. Bu short yönlü bir pozisyon olduğu için yetmişi aşağıya kırar, kırarken diyeceğim.
Yani şu şekilde TradingView ekranımızı açalım. üç dakikalığa gelelim. Başlangıç koşulu olarak şu emri veriyorum şu an. R S I üç dakikalıkta böyle yukarıya çıksın. Yani fiyat biraz yükselsin. Short ya bu bot. Yani short yönlü bir bot ya, daha iyi bir noktadan girmek için R S I yetmiş çizgisinin üzerine çıkıp tekrardan yetmiş çizgisini aşağıya kırarsa botum işleme başlasın istiyorum. Bu gerçekleşmezse zaten bot işleme başlamaz. Ama bizim için daha doğru bir noktadan işleme girmek daha önemli. Daha doğru bir noktadan işleme giremeyeceksek hiç girmeyelim. Daha iyi. Sonuçta piyasada her zaman söylüyoruz, fırsatlar bitmez. Şimdi ne demiştik? Tetikleme eşiğimiz yetmiş. Tetikleme koşulumuz altına düşerse üç dakikalıkta. Okey. Durma koşulunu seçmiyorum. Kar al, zarar durdur. Zarar durduru seçeceğim arkadaşlar. Piyasanın bu aralar ne yaptığı çünkü hiç belli olmuyor. Üst gridimizin bir tık üstüne sıfır nokta yetmiş üç elliye zarar durdur diyelim. Aşağıya doğru iniyorum dostlar. Oluştur dediğimiz zaman botumuz oluşacak. Onayla diyelim. Evet, botumuz oluşturuldu. Ayrıntıları görüntüleyelim bakalım. Botumuz aslında daha sinyal gelip başlamadığı için açıkçası burada bir ayrıntı yok. Bunu da yarınki eğitim videomuzda ne olduğunu, ne bittiğini sizlere anlatacağım. Umarım kâr ederiz. Zarar edersek hatalarımızdan ders çıkartmaya çalışırız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Vadeli işlemler grid botunu gördük. Sorularınız olabilir. Salı günü, yani yarın akşam bir canlı yayın yapacağız. Eğitim kampımızda şu ana kadar görmüş olduğumuz dersleri, yani yapmış olduğumuz videolar hakkında sorularınız varsa onları tek tek detaylı bir şekilde cevaplayacağım. Bir soru cevap yapacağız, tanışma yapacağız. Her geçen gün abone sayımız artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar salı günü canlı yayına da bekliyorum sizleri. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tabii ki de standart duyurumu da yenilemek istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Lütfen bir yorum yazın, destek olun, destekleriniz çok önemli. Kripto Bot and Gem, Ar-Ge isimli bir Telegram kanalımız var. Çok aktif, herkesin mesaj atabildiği, fikirlerini belirtebildiği bir Telegram kanalı. Sizleri oraya da davet ediyorum. Lütfen aramıza katılın. Şimdilik sizlere veda diyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.